Yaman. Selam. E, bir şeyler getirdim de içeri girebilir miyim?
Aleyna.
Ya tamam, hemen bırakıp çıkıyorum, panik yok. Ya sizi bugün Ömer dedemle biraz gergin görünce baktım yemek masasında da yoktun. O yüzden böyle bir şey hazırladım. Tabii yapabildim mi bilmiyorum ama neyse, afiyet olsun sana.
Sağ ol.
Anlamadım.
Yani sandviç için. Sağ ol.
Asıl sen sağ ol. Yani ilk defa böyle bir şey duyuyorum senden. Neyse, afiyet olsun sana.
Ah be Bekir. Ben senin hiç bu şiirlerinin kıymetini falan bilemedim. Yazıcı.
Anne.
Ne oluyor be?
Bil bakalım ben az önce neredeydim?
Ne bileyim ben neredeydim?
Yamanişkom'un has odasındaydım.
Ee, yani?
Anne ne demek yani? Yaman'ın odasına girdim diyorum. Beni kovmadı diyorum. Ben kendim isteyerek çıktım.
Aa, nasıl ya?
Ee, Buna da zeka derler, zeka. Planım tıkır tıkır işliyor anne. O geminin kaptanı ben olacağım. Feraye anca böyle getirimi götürümü yapsın. Hatta onu köpek balıklarının önüne yem olarak atmayı düşünüyorum.
Aslında iyi olur biliyor musun? Yani benim planlar patladı. Seninkilerle ilerleyeceğiz artık.
Sen merak etme sultanım. Yaslan arkana, kızının planlarına güven. Ay hatta şu an Yamanişko ona minnoş ellerimle hazırladım. Sandviçini iyi olabilir. Çok heyecanlı.
Kız dur. Bebek. Allah Allah. Sakin. Ee, ne dedi başka?
Bana teşekkür etti biliyor musun?
Ya.
Ha Feraye, geç otur bak ne diyeceğim sana. Gel.
Şimdi Feraye, bugün bütün gün iş aradım. Yani böyle ekmek elden su gölden olmaz. Bir mağazada tezgahtarlık buldum.
Yalnız biz ona tezgahtar demiyoruz canım. Satış görevlisi diyoruz.
Neyse ne ya, Allah Allah. Benim kardeşim müdür bile olur ya. O kadar moda tasarım okudu be. Feraye sigortası var, yolu var, öğle yemeği var. Bir kart veriyorlar. Her ay şakırt diye yükleniyor. Kota yaşarsan prim bile var. Zaten prim en iyisi bu arada.
İyiymiş ha.
He. Ne diyorsun?
Sağ ol abi. Ben yarın Ateş'in yanına taşınıyorum.
Ne?
Otele mi?
Bakırcı villasına.
Kızım sen madem eninde sonunda dönüp kocanla yaşayacaktın, bu kadar olayı, bu kadar insanı sen niye yaşattın? Al.
Abisinin bir tanesi bir dur dur. Kız kurban olduğum dur dur.
Sen ona bakma Feraye. En doğrusunu yaptın. Aferin kız sana.